Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Goose Goose Duck'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Hadi bakalım eğlenceye geçelim isterseniz. Sesimizi açalım ve elemanları dinleyelim bakalım dertleri neymiş.
Ziyon var ya Ziyon gariban gibi ortada kalmış.
Ya vallahi diyorum ya.
İki katil var bir pelikan var ortada kaldı tek.
Duha başlasana.
Hayır orada sarımsakla beraber olsa pelikan kazanacak maçı.
Duha. Hadi bakalım. Oy. Abicim. Mala mı ne?
Ya.
Şimdi gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Hop. Yok mu oğlum başka? Abi bu karıncalar nedir? Öldür öldür bitmiyor. Vallahi billahi ya. Şimdi ee, şurada bir görevimiz var. Burada ne görevim var lan benim? Fare görevim. Abi burada fare görevi olmaz ki ama ya. Allah billahi. Şimdi gelecek biri buraya. Oha ama.
Başkanın odasında görev yapıyordum. Birisi vardı yanımda. Öldürüp gitti. Bana kim olduğunu hatırlamıyorum. Sonra iki kişi de odaya girdi.
Tamam acı bir saniye odaya giren ben, arkamdan biri daha geldi, kim hatırlamıyorum. Odaya girdim yani kestiğini gördüm yani kesilmiş gördüm diyemezsin.
Yok, kesmedim, hayır.
Sen kestin.
Kimin kimin kestiğini gördün?
Görevini yapıyordum.
Kim kesti?
Yapıyordum.
Arkadaşlar dur bir saniye. Dur.
Tamam tek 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 konuşun.
Kim kesti?
Şu şey mi ne ismi neyse artık şu gri olan.
Şu şu Mi?
Girdim.
Suset mi?
Kesti böyle.
Seo, Seo.
Seo.
Tamam.
Nasıl isim ya?
Tamam diğer bunu yalanlayan kim? Diğer yalanlayan kim?
Biri daha girdi içeri. Ben o sırada şey yapmaya çalışıyorum. Reportlamaya çalışıyorum. Bir türlü basamadım düğmeye. O sırada kendisi bastı zaten. Self rapor verdi.
Tam siz onun kestiğini
Yok hayır öldürmedim.
Tamam.
Orada ben orada ben kitap görevini yapıyordum. Görev ekranı açık olduğu için öldürdüğünü görmedim.
E, Susit.
Sen de öldürmüş olup bana şu an suç-
Ben gözümle gördüm. Adam böyle ölürken kanatları çırpıldı böyle.
O zaman sen öldürdün bana şu an suç.
Tamam ben ben Susit'in yanına gideyim ya. Bir hayatı sormaya.
Ben size info verdim ya.
Turşihan, koş rızık zamanı Turşihan.
Çıldıracağım.
Turşihan koş rızık zamanı.
Sen bekle ben daha çıldırtacağım seni bekle.
Ya.
Burç yine katil gelmedi.
Oy, hadi oy ver Pelikan hadi.
Aynen aynen. Asın beni asın.
E, e, bekle.
Bana- bana bak, bana bir oy niye verdiniz?
E, ben ben ölürsem ben ölürsem Black'i asın.
Ben verdim aslında.
Ben ölürsem Black'i asın. Ben ölürsem Black'i asın lütfen.
Helal sana ya. Sen bu işi biliyorsun.
Bir şey diyeceğim. Kestiğini gördüyseniz hapisten çıkarmayın. Bir bakalım bu el çıkacak mı?
Aynen hadi.
Aa, böyle bir şey olamaz. Diğer katil de bu. <laughs> Aa, para basma görevim var. Elemanlar hazır bana. Burada para bassın diye. Gel abicim, gel abicim. beş lira mı? Bayramda geldi. Bu arada arkadaşlar ee, ben bu videoyu şu an bayramda çekiyorum. Hatta Arife günü çekiyorum ama büyük ihtimalle siz bunu ee, daha sonra izliyor olacaksınız. Hayırlı bayramlar diliyorum bu arada. Ya duman bastı. Kapılar kapandı. Tamam mı? Kur'an'ıma. Uuu, şimdi nere açık olur abi? Berber dükkanı. Selamünaleyküm. Pembeli yeşil var.
Kırmızılı gözümün önünde kesti. Orada bir de bir tane, yani iki tane double vardı. Ne olarak kestiğini öğrenmek istiyorum. Benim rolümü bilenler var zaten. Faruk kesti arkadaşlar.
Kanka sen de önümde adam.
Ee, bir dakika, bir dakika. Faruk sen e, Faruk diyorum, bir dakika.
Orada iki tane ceset vardı.
Oğlum
Double vardı.
Işık.
üç kill aldık orada. Hangi merak ediyorum
Arkadaşlar, bir saniye, bir saniye. Işık, e, sen nerede buldun kili?
Ben kili hemen söyleyeyim. Bir dakika. Ambarın hemen üstünde double vardı. Sağ tarafında da Faruk bir tane daha kill aldı.
Ambarın üstünde.
Kanka morlar filan hepsi polis merkezindeydi.
Ben-
Ben Orada hapishanedeki kimdi?
Hayır, bir kill daha çıktı orada. Kanka, Aldı.
Faruk kesti ama ne olarak kestiğini bilmiyoruz.
ben birini öldüreceğim dedi.
Söylesin.
Ben de onu öldürdüm. Ben birini öldürdüm. Onu öldürdüm. Arkada bir kişi bir kişi daha kesti. Yanında önümde double kill vardı. Ben anlamadım hiçbir şey yani.
Nasıl anlamadın? hiçbir şey?
Ben şeyi kestim.
Senin kesici bir rolün yok mu yani?
Ben- Ben moru kestim. Yo, ben moru kestim zaten.
Hocam adam hep şerif çıkıyor ya.
Ben moru kestim.
Ne olarak kestin moru? Niye kestin moru?
Ya onu söylemem kanka. Şey varsa niye söyleyeyim suikastçı?
Arkadaşlar bir dakika, benim de şöyle bir infom var.
Ya tamam okey ama Info
Ee, Yüzarsif.
Hayır bak, Zov'u ben kestim. Zov, Zipov'u ben kestim.
Yüzarsif.
Efendim.
Ee, senin yanında en son kim vardı?
Kanka en son sen vardın işte bankada.
Iş, Işık kanka bizim yanımızdaki üçüncü kişi kimdi? O keseni gördün mü?
Yüzarsif bak, senin yanında yeşilli biri vardı kral bak benim
Kesen Faruk mu?
Hayır hayır Bizim yanımızda bir kişi daha vardı ya.
dışımda.
Kanka benim yanımda bankada Red Ryan ve Işık vardı.
Black Mountain
En son oraya girdim.
Red Ryan, Işık.
Üçüncü kişi...
Bunlar nedir ya?
Sen polis merkezinin önünde beni görmedin mi? Işık.
Evet. Senin de sağında biri vardı. Onu tam görmedim.
Ha, ha, o kesen, o kesti.
Rengini.
Bir, o da kesti oğlum bir. Ben de onu.
Kanka şey, tane kuşu kimdi?
Moru kestim ben. Ama o zaman ben keseni kesmişim.
Tane kuşu kimdi?
Abi moru niye kestin? Moru ne olarak kestin sen? Niye kestin moru?
Keseni, oğlum keseni kesmişim ben. Tam doğru kesmişim. Zor kestim o zaman onu.
Neyse Farah.
Bak, bak dedim ki kanka beni asmayın bu arada boşa. Bak ben keseni kestim. Zoru kestim ben, adam kesti.
Adam kestiği için.
Aa, talih kuşu kim arkadaşlar?
Herkesin içinde adam mı kesti? Zio.
Arkada ceset vardı işte, ben de onu kestim. Keseceğim seni dedi. Kesti, ben de onu kestim.
Kanka belki cenazeciydi adam.
Oğlum yalan söylesem niye kestim diyeyim. Manyak mısınız ama?
Bence de ya.
Abi çünkü yakalandın zaten de.
Önünde niye kill alayım?
Yakalandın zaten de.
Kanka önünde niye kill alayım?
Yani
Önünde aldım zaten. Yakalanmadı ki. Senin önünde kestim zaten adamı. Yakalanmak mı oluyor? Senin önünde ben zaten görerek kestim.
ünlü öldü mü? Ünlü öldü mü? Tabii.
Oha. Bekle.
Onu hepimize yap. Onu hepimize yap. Tek ona yapma. Katiller var.
Harbi.
O infoyu yap.
Oha sen de katilsin he. Niye savunuyorsun? Faruk.
Sus bir Hasan.
Ben duayı
Arkadaşlar bakın o zaman e, şöyle bir şey yapalım.
Sen kim şimdi onu söyle.
Abi herkes çete yazsın.
Ha ben katil değilim. Ben adamı kestim.
Niye sadece Faruk'a yapıyorsun? Herkes yazsın çete. Neden tek Faruk?
Önümde kesmişti.
Saçmalıyorlar şu an.
Önümde kesmişti çünkü.
Beni asarlarsa kaybedeceğiz oyunu zaten. Öyle kesiyorum zaten kanka.
Ya.
Kestim diyorum.
Kanka aklımızda bulunsun o zaman.
Ben de onun için soruyorum Faruk'a.
Geç yapalım da.
Yani yanlış anlamasın.
Talih kuşu Talih kuşu kimdi?
Talih kuşu.
Benim onu onunla konuşmam lazım.
Talih kuşu mu?
Öldü bence o. Ya da kimse talih kuşuyum demedi.
Öldüreceğim mi kanka talih kuşunu? Niye soruyorsun?
Kanka konuşmam lazım.
Abi adamlar beni dinlemiyor ki ya.
Burç gel.
Adamlar
Konuşurken ben
Sen konuş ama.
iki üç kişi sürekli konuşup duruyor.
Sen misin?
Ölürse değilim.
Retan.
Bilemiyorum.
Gel plazaya gel plazaya.
yok. Ben değil.
Tamam.
Lan üç katil mi yaşıyor lan bana üç kişi oy vermiş. Gerçi imkansız ya.
Ben verdim ama ben katil değilim değil mi?
Ben verdim kanka şüpheli buldum.
Oğlum o zaman niye siz bana veriyorsunuz? Manyak mısınız? Manyak ya. Oğlum bana niye verdi ya? Ben kestim adamı zaten diyorum.
Faruk, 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 Faruk.
Adamı zaten ben kestim diyorum. Efendim canım.
Sen nesin?
Gelin ikinize söyleyeyim. Gel.
Söyle nesin?
Buradan.
Tamam hadi kanıt.
Ananı satayım.
Kanıtla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Kanıtla.
Ananı...
Ha kanka bir gidin kanka.
Beyler.
La adam şeye girdi amına koyayım.
Ben
Oğlum adam vent attı.
Ee,
çünkü oğlum.
Vent attı. Biri vent attı.
adam vent attı oğlum.
Vent attı.
Ha kanka gidip bizle bir konuşsana.
Lan
Gir bizle bir konuş.
Bir, biri vent attı.
Konuştum ya oğlum.
Oğlum biri vent attı lan.
Güç sesin gelmiyor. Gir bir daha.
kapılar kilitli, hepimiz içeride kaldık ha. Lan dışarıda kıyım var.
Kanka sesin gelmedi. Hayda.
Dur respawn ya.
Hayda. Hayda.
Kulübede ateşi söndür.
Aa, bir saniye bir saniye.
Faruk, Faruk.
Biri vent attı bu arada.
Gelsene Faruk.
Hah gel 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 gel.
Black.
Gel gel üç
Faruk.
Bekle.
kişiyiz, kesemezler bizi burada. Gel üç kişiyiz.
Retren. Abi direkt Retren'i asıyoruz. Biz yüz arsikle aşağı iniyorduk. Sonra yukarıda adamı öldürdü, geri döndü. Yukarıda kill var diyor, gidip bakalım dedi. Yani ben öyle düşünüyorum. Kesin.
Blake, Blake. Ben dedektifim, tamam mı? Orada üç dört kişi, ben her şeyin üstünde şeytan var mı diye bakmak istedim.
Bir dakika, bir dakika.
Aksine ben basacaktım. Sen engel oldun yarram.
Bir dakika arkadaşlar.
Oğlum hayda.
Küfür etme.
Küfür etmeden ama.
Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar benim bir infomu dinleyin.
Oo!
Tam buradalar.
O suikastçı varmış.
Oha.
Sen dedektif değil misin? Nasıl ya? Bana da dedektif olduğunu söylemiştin.
Arkadaşlar, e, beni bir dinleyin.
Dedektifim.
Önceki el Red Rain dedi ki ben gittim adamı kestim dedi. Dedektifler adam kesemiyor.
Aa.
Evet abi.
Ben kestim demedim.
Hayda.
Ben kestim demedim.
Dodo, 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 Dodo,
Yukarıda adam ölmüş dedim.
E ya Dodo'ysa Dodo'ysa kaybettik.
Dodo, Dodo, Dodo.
Geçmiş olsun.
Oh.
Abi Dodo'ysa da
Hani o bana
Günaydın.
yapacak bir şey yok yani.
dedektif olduğunu söylemişti.
Oğlum Dodo ay.
Abi ben dedektifim diyorum. Black Mountain'e baktım. Temiz çıktı, tamam mı?
Abi umarım dedektifsindir zaten.
Aktifken sese bak
Dodo
Abi asmayın, asmayın.
bakacaktım. Direkt
Dodo'ydu ya.
E ben söyleseydim.
ben dedektiftim. Dodo değildim.
Keşke asmasaydık, adam beni safe'ledi bir de ya. Özür dilerim.
Eyvahlar olsun.
Ama sen çok belli oluyordun hadi ya.
Aa.
E oyun bitmedi abi. Diğer katil yaşıyor demek ki. Hmm. Diğer katil kim olabilir? Biz bir düşünelim bakalım. Şu plazanın orada bir toplanalım abi. Şurada görevimiz varmış. Şu görevi de ufaktan bir yapalım. Hani görev yapmıyor falan demesinler. Ateşi söndür, berber dükkanı. Tamam.
Ne oluyor?
Duha sön... Arkadaşlar e, ben aşağı bankanın oradaydım. Duha benim üstüme doğru geliyordu. E, berber dükkanının orada ne oluyor falan dedi. Berber dükkanının oradan ben başkan ofisinin önüne gittim. Başkan ofisinin önünde kill vardı. Duha da bana doğru geliyordu. E, bence Duha. Duha'ya asalım arkadaşlar.
Ya ben de beni dinler misin?
Tamam.
Ben baş, ben başka ofise gitmedim bile.
Yap savunmanı.
Hiç gitmedim, hiç gitmedim. Ben berber dükkanına girdim, sonra sabotaj verildi. Sonra çıktım, berber dükkanına dedim. Hatta senin yanında. Sonra geri yanına gittim.
Peki şöyle bir şey diyeyim.
Ya ben Duan'ın aşağıdan geldiğini gördüm bak.
Peki şöyle bir şey diyeyim.
Berber dükkanının oradaydım. Duan'ın yukarı çıktığını gördüm.
Bir dakika, o zaman şöyle bir şey diyeyim.
Ben değilim ya, ben gitmedim bile oraya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sakin.
Rol claim yapalım mı ya?
Ee, şöyle bir şey diyeyim o zaman.
Rol claim.
Madem sen e, hani berber dükkanındaydın, görev yapıyordun, sabotaj verildi.
Kan Kanka rol söyleyelim diyorsun da
Neden o görevi
Ya
suikastçı
bıraktın?
niye sabotajı tek başıma
kesmedi mi?
Ya arkadaşlar bir saniye.
gireyim, salak mıyım ben? Ya keserse?
Abi bir, da, bir dakika.
Öldü mü? Suikastçı nasıl öldü ya?
Dua. Dua bir şey soracağım sana. Sen
Brooks kafasına sıktı.
Sor sor.
berber dükkanının önünden geçtin. Sabotajı niye durdurmadın? Sabotajın olduğunu.
Ya niye durdurayım ki tek başıma? Ya katil gelse kes gitse nereden bileceğim? Tek başıma niye gireyim
Arkanda ben vardım. Ben de durdursaydın.
Böyle savunma da yani bilemedim arkadaşlar burada olan.
ki? Ben seni görmedim. Ben sadece Evans'i gördüm. Evans...
Şu an herkes Duha'dan emin gibi konuşuyor ama
Vallahi bilmiyorum yani ateşi de söndürmedim.
Yani
Ben
Hayır hayır ben değilim.
dediğim gibi.
değilim ya. Ben değilim.
tek tek katil Duha mı kaldı ki? Hadi. Tarafsız mı?
Yani şu an iki katil kalmış olsa kaybederdik bence.
Ben değilim.
Evet, iki katil yok. Ya bir tarafsız ya tarafsız var.
Arkadaşlar ben değilim. Ya AVCENSS bir şey diyeceğim. Direkt raporladın. Meyhaneye falan baktın mı? Belki adam oraya kaçtı ya.
Hayır.
Ben değilim. Ben katil olsam sabah...
Ya ya o sırada gelip beni de kesseydin.
Bir dakika.
Bir şey soracağım. Ben katil olsam tamam, orada adam kesip direkt şeye mi gideceğim? Sağ tarafa mı gideceğim? Aşağı kaçarım. Niye ben gideyim berber dükkanına?
Belli olmaz. Yani belli olmaz.
Bak mıyım?
O katilin bileceği iş, ona ben bir şey diyemem. He, kimi sağa kaçar, kimi sola kaçar, kimi üste kaçar, kimi alta kaçar.
Hayır ben kesmedim ya.
Ben ona bir şey diyemem.
Ya ben kesmedim. Niye anlamak istemiyorsun şu an?
Arkadaşlar o zaman bir saniye rol claim yapalım. Ee, Dua rolünü söylesene.
Ya suikastçı var. Bir tane hakkı var şu an. Farkında mısın?
O da doğru söylüyor şimdi.
Rolünü söyle.
Suikastçı varsa görevi
Ya
Isıkçım,
söylediğim
abi suikastçı var.
ısıkçım biz senleyiz.
Tamam ee, o
Niye
Bastım ben sana.
zaman Dua, eğer sen şu an rolünü söylemezsen zaten biz seni asacağız.
Tamam.
Ya lan gerizekalı mısın? Suikastçı daha yeni birini vurdu. Bir hakkı var diyorum.
Suikastçı
Eğer sen rolünü
Safe bir rol.
arıyorsa da ben, ben söylemem bu arada.
söylemezsen seni zaten biz asacağız.
Abi rol claim yapalım mı ya?
Ya rolüm safe bir rol diyorum. Çok safe bir rol.
Tamam. Ya arkadaşlar asalım ya
Söyleyemem şu an. Ya
Ne kadar safe
zaten.
ben değil.
olabilir ki mesela? Ben Kanadalıysam ne
Çok
ben gece bastım
kadar safe
önemli.
maçı.
olabilir ki?
Allah Allah.
Ben benden daha safe olamazsın da.
Çok önemli.
Neyse.
Çok önemli
Ya asın
Ya yok artık ya.
bir rol.
abi. Asın abi
Kanadalı olduğumu
Abi
asın.
söylüyorum, çok önemli.
gerizekalı mısınız? Ya suikastçı var. Rol soruyorsun şu an ya.
Ben söylüyorum rolümü.
Tamam aynen.
Kanadalı olduğumu söyledim.
<laughs>
Aa hapse girdi. Açma.
Bravo, bravo, bravo.
Açma, açmayalım hapse.
Gidelim, gidelim basalım.
Açmayın abi, açmayın, çıkartmayın.
Isık ben sana
Gidelim basalım.
Çıkartmayın.
verdim zaten.
Basın abi, gelin.
Gördüm gördüm.
Allah Allah.
Madem öyle abi. Nerede doğdum? Tamam, yakınım polis merkezine.
Rolün ne Faruk? Faruk rolün ne?
A açma, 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 açma.
Dua
Faruk rolün ne?
Açma abi,
rolünü söyle.
Ya ben şeref, ben şerefsizlerin içinde kalan bir şerefli insanım.
açma. Açma, söylemeyeceğim abi. Burada herkes var.
Ya bu
Allah Allah. Sinirler söyleyeyim.
Tamam abi.
kim?
Ben benzile gidip basıyorum.
Pelikan. Tamam.
Hiç gerek yok zaten. Onu da orada gördüm. Benim üstüme doğru geliyordu.
Abi sen bas, rol claim yapalım, ünlü sorusunu soralım, bitirelim yani.
Aynen öyle baba. Yani zaten her türlü asılacak bu eleman. Aa bitti ya.
Al.
Heh.
Çok iyi oldu abi.
Var ya sizin kadar bak.
Kesinlikle.
Şu
Oh be.
Neyse dostlar görüşürüz.
köylüler kadar I Q'suz yok bak.
Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>